Hayatım Hayvanlar kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar yepyeni bir çekiliş videosuyla yine karşınızdayız. Yanımda Yiğit kardeşim var. Bugün yine sizlere bomba gibi iki tane kuş hazırladık. Arkadaşlar gerçekten inşallah bu kuş da hak edenlere çıkar diyoruz. Arkadaşlar çok güzel bir Show Jumbo ayarladık. Bir tane de benim damızlık dişilerimden, çeklerden, Rainbow kan hattından gelmiş bir dişiyi vereceğiz. Ama bu dişinin bir olayı var, ondan da bahsedeceğiz şimdi. Arkadaşlar öncelikle çekilişimize katılmadan önce bu videoya bir like atarsanız seviniriz. Çünkü ilk şartımız bu. Videoya like atmak. İkinci şartımız arkadaşlar katılıyorum yazıp hangi ilden katıldığınızı ve ad soyad yazmak. Benim kanalımı, Hayatım Hayvanlar kanalını ve Yiğit kardeşimin kanalını takip etmek arkadaşlar. Evet. Kuşlarımız burada. Görüyorsunuz arkadaşlar. Erkeğe dikkat çekmek istiyorum şu yönden. Arkadaşlar erkek bir Texas altından gelme Texas taşıyıcıdır. Kesinlikle Yiğit'in ürettiği çok güzel şovlardan biridir. Gördüğünüz gibi gözler kısık, tipi 10 numara ve bu kuş da Yiğit herhalde yavru muydu? Kaç aylıktı?
Ya 6 aylık tüyünü yeni bitirdi.
6 aylık tüyünü aynen yeni bitirmiş.
Aynen.
Arkadaşlar bir de benim Rainbow hattan gelme yeşil değil bu kuş arkadaşlar. Bakın geçişleri görebilirsiniz. Dişim. Yalnız bu dişiden şu konuda bir uyarı yapmak istiyorum. Bu dişide bir yavru yolma huyu var. Açık ve net bunu videoda söyleyeyim. Arkadaşlar bakıcılığı 10 numara. Asla yavru parçalamaz. Yalnız bir yolma huyu var. Yavruları 10 numara çıkıyor. Gerçekten bunun yumurtalarını ister kaydırabilir, ister de yavruları damızlık olarak büyütürseniz de hiçbir sıkıntı olmuyor. Yavruların tüyleri hemen çıkıyor arkadaşlar. Şöyle daha güzel bir açıdan görün arkadaşlar kuşları isterseniz. Aradaki boyut farkını ve erkeğin kalıbını görüyorsunuz arkadaşlar. Sakalları görüyorsunuz maşallah. Güzel bir zeytuni yeşil. Neredeyse konk gibi arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Aynen.
Burada da benim damızlık dişim. Bu son derece bunun böyle gözüküyor ama sağlam iri bir çek dişisi arkadaşlar. Ve şu anda tamamen hazır. Eşe attığınız anda üreyecek bir kuş. Renk geçişlerini göğüslerinde görürsünüz. Şimdi arkadaşlar iki tane kuş veriyoruz bu kez. Çünkü bu sıralar kuşlarımız biraz maşallah diyelim iyi gitti.
Evet maşallah.
<laughs> Yani satışlarımız iyi olduğu için bunları vermek zorunda kaldık. Arkadaşlar kusura bakmayın. Anlayışlı olursanız seviniriz. Yem fiyatları vesaire dolayısıyla biraz belli bir yerlere kuş vermek zorundaydım. Birinci olana şovu vereceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 21 bilezikli ama 21'in son şeyinde ortalarında çıkmış bir şeyinde bir kuş. Aynen.
Aynen şu an tam 6 aylık.
Tam 6 aylık şu anda. İkinciye de arkadaşlar bu çeki vereceğiz. Sonra arkadaşlar ilerleyen zamanlarda başka çekilişlerimiz olacak. Daha bomba çekilişlerimiz bekliyor sizi arkadaşlar. Aslında bu çekilişte bir papağan düşünüyordum. Fakat arkadaşlar papağanlara yoğun talep olduğu için hepsini vermek zorunda kaldım. Ama bir dahaki çekilişe söz bir papağan ayırmak istiyorum sizin için. Şimdilik bu çekilişimiz de böyle olacak. Katılım şartlarından bahsedelim isterseniz. Arkadaşlar şöyle diyorum.
Hayatım Hayvanlar kanalına ve Yiğit Başaran kanalına abone olmak. Arkadaşlar bu videoya ve Yiğit'in attığı çekiliş videosuna katılıyorum yazıp ad soyad ve hangi ilden katıldığını yorum olarak yazmak. Videolarımıza like atmak. Bir de arkadaşlar bizleri Instagram'da takip etmenizi istiyoruz. Lütfen bunu bizi kırmayın. Instagram takipçilerimizi arttırmak istiyoruz. Dolayısıyla Instagram'dan bizi takip ederseniz ücretli değil arkadaşlar. Destek olursanız çok seviniriz. Benimki Onur Cokelekoglu. Yiğit Başaran da Kuşevi miydi seninki de?
Yiğit Basaran diye linklerini açıklamalar kısmına koyarız size kolaylık olsun diye.
Zaten. Aynen. Linkleri koyarız arkadaşlar. Lütfen bunları bize çok görmeyin. Yok işte Kaftanın ağzındaki ejderhayı da öldüreyim mi gibi <laughs> yorumlar atmayın. <laughs> Öyle bir yorum atmışlar da çok gülmüştüm.
Aynen. 10 kişiyi etiketlemenizi istemiyoruz size.
Kimseyi etiketlemeyin. Sadece abone olun yeter. Bu kadar. Destek olun. Yani nedir ki paylaşımlarda ayrıca Instagram'dan da yani kimseyi ayırmadan elimizden geldiğince kuşlar hakkında, diğer hayvanlar hakkında yardımcı olmaya çalışıyoruz. Lütfen bizi kırmayın ve arkadaşlar bu katılım şartlarını yerine getirin. Evet arkadaşlar, umarım kuşları beğenmişsinizdir. Arkadaşlar bugünden itibaren çekilişimiz başlıyor. Katılım şartlarını yerine getirin. Nisan'ın 8'inde de sona eriyor. 9'unda da kuşları yollayacağız Allah izin verirse. Bizden bu kadar. Videomuzu kısa tutacağız. Fazla baş ağrısı olmaması için. Sormak istediklerinizi de sorarsınız Instagram'dan, oradan buradan. Evet arkadaşlar, umarım hak edene çıkar. Umarım değerini bilen, hayvan sevgisiyle sevgisi olan birine çıkar arkadaşlar. Bakacak birine çıkar. Evet, bizden bu kadar. Katılım şartlarını tekrar ediyorum. <clears throat> 1. Hayatım Hayvanlar kanalına abone olmak. 2. Yiğit Başaran kanalına abone olmak. 3. Bizleri Instagram'da takip etmek. Instagram adresim Hayatım Hayvanlar değil arkadaşlar. Onur Cokelekoglu, zaten linkleri atacağım.
Aynen.
Yiğit'inki de
Yiğit Başaran da açıklamalar kısmında atarız arkadaşlar.
aynen, linki atınca zaten anlarsınız. Evet, kendinize çok iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Bol şanslar. Hak edene çıksın.
Aynen.
Hayatım Hayvanlar kanalından hepinize sevgiler, saygılar.